Yap duanı birader.
Uh, anam.
Ha, sen miydin koçum? Kaç kere söyleyeceğiz sana şu zile adam gibi bas diye.
Kız bıraksana kız. Öldürecek misin adamı? Bırak.
Uh. Buyurun, iyi günler.
Bu son olsun koçum. Nazik dokun düğmeye.
Her zaman dikkat ediyorum Yavuz Bey. Aklım başka bir yerde bugün, kusura bakmayın.
Hayırlı koçum, neredeymiş aklın?
Hiç Yavuz Bey şey... E, Cemil abi borcunu ödemiyor da.
Ne borcu?
İşte hani Halil Gıda'ya ben vermiştim ya.
Ee?
E, o size ödeyecekti.
Öder, sıkma vatandaşı. Ödemezse de...
Eh.
Günaydınlar. Günaydın canım abicim, tak. Emaneti bırakıp hemen gidiyorum.
O kadar kolay değil birader. Yıkmışlar malı.
Yıkmışlar mı canım abicim?
Yıkmışlar birader, gitti. Tut yavru ablacığım, sakata gelmesin.
Anam.
Ne yapayım şimdi ben sana birader?
Erken paydos edeceksin bu gece. Buyurun, alo pilav. Yok efendim, kusura bakmayın. Evlere servisimiz bitti. İyi geceler. Of, ben de bittim vallahi. Şimdi gidip bir güzel yatacağım. Oh.
Niye durdu?
Sürpriz, sana yemek ısmarlayacağım.
Buralarda lokanta falan yok ki.
Gel gel, çok seveceksin. Selam Cafer amca.
Oho. Alo pilav, buyurun. Apartmanımızın imparatoru geldi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun.
Önceden yer ayırtmadan geldik ama Cafer amca, var mı yeriniz?
Ne demek efendim? Bütün yerler sizin. Buyurun. Kıpırda penguen. Küçük hanım ilk defa geliyor. Mahcup olmayalım.
Tavuklu mu Ali Bey?
Tavuklu mu olsun Zeynep?
Tamam, tavuklu olsun.
Göğüs kısmından penguen. Nereden böyle?
Biraz dolaştık Cafer amca. Sen bitirdin işi galiba.
Bitirdim bitirdim. Bundan sonra nöbet penguende.
Biz mi engel olduk?
Ne demek efendim? Sabaha kadar beklerim sizin için.
Buyursunlar.
Oo, porsiyonların da maşallahı var. Herkese böyle yaparsanız batarsınız valla.
Herkes olur mu Ali Bey? Size özel bunlar.
Afiyet olsun. Nasıl oldu yenge hanım?
İyi iyi. Parçalayıp düşürdüler taşı. Yarın çıkacak inşallah hastaneden.
Oh maşallah, geçmiş olsun. Duydun mu penguen? Üç dört günde halletmişler işi. Benim rahmetli anacığım da bağıra bağıra üç ayda düşürmüştü taşını leğenlerin içinde. Şimdi iki tık tık tamam.
Tıpta artık ne numaralar var Cafer abi.
Oo, akıl almaz. Benim kızlar doktor olunca kim bilir daha neler çıkacak.
Sizde kredi kartı geçiyor mu Cafer amca?
Aman Ali Bey, para mı konuşacağız şimdi küçük hanımın yanında? Senin kredin sonsuz.
Bilmez miyim Cafer amca, şaka söylüyorum.
İmparator, vallahi imparator. Buradan eve mi?
Evet. Seni de götürelim istiyorsan. Ama önce Zeynep'i bırakacağız.
Bırakırız efendim tabii.
Buyurun sıcak.
Bağır Adem. <laughs>
Ha Cafer.
Buyurun, iyi günler.
Nerede bunun kitabı evladım, gene mi unuttun?
Anam, unutmuşum hocam, kusura bakma. Sonra getiririm.
Ha, şey nerede şey?
Hı, burada hocam, onu unutmadım.
Aa, gördüm baba, gördüm. Boşuna saklamaya çalışma.
İyi günler.
Ee, günaydın Cafer.
Niye kalktın evladım, yat dedik sana.
Uyuyamadım baba. Kaçtı uykum bir kere.
Hay Allah. Aysel de erken gitti tabii. Soramadım senin kaçta kalkacağını.
Önemi yok baba.
Siz de asın şuraya ders programınızı evladım. Bilelim de hata yapmayalım bundan sonra. Hala ödemedi mi o kereste müdürü yakıt borcunu?
Yok hocam, ne gezer?
Vereceğim icraya. Benden günah gitti artık.
Benim üstüme vazife değil ama hocam. Kiraya el koy sen de diyorum.
Kiraya mı?
He, konuş Cenap Beylerle. Bu ayın kirasından kes borcunu, olsun bitsin.
Bak bunu iyi düşündün Cafer. Öyle yapayım.
Olur mu öyle şey baba? Hukuka uygun değil.
Bırak ulan. Hukuk hukuk deme bana. Şimdiye kadar hukuka uygun davrandık da ne oldu?
Kiraya falan el koyamazsın öyle baba. Benden söylemesi.
Bal gibi de koyarım. Bana mı öğreteceksin? Girer evinden, masasını televizyonunu kaldırırım istersem.
Yapar vallahi hocam.
Cafer.
Hah, tünemiş gene baykuş. Buyurun, iyi günler.
Aslı kocaya mı kaçmış?
Anam, ne kaçması? Evinde kız, evinde. Sen onu boş ver şimdi. Ne oldu bizim para?
Ne parası?
Verdik ya Halil Gıda için. Kaç gün oldu senden tık yok hala.
Sana borcum borcum yok. Benim borcum katile. Sen de ondan alacaksın.
Ayıp oluyor ama Cemil abi.
Kafayı tüyleme. Katilden iste paranı.
Suç bizde zaten. İnsanlığımızı yaptık, yengeye söylemedik. Ben anlamam. İsterim paramı. Sana iki gün mühlet.
Ne yaparsın vermezsem?
Bilmem artık. İyilik yaramaz böylelerine.
Oo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Sabri amca.
İyi akşamlar.
Bakıyorum özel arabalarda geziyorsunuz beyefendi.
Müşterim Sabri Bey, müşterim. Annesi hastanede refakatçi. Artık her gece bizde yiyor yemeğini. Buyurun.
Ben düzenimi kurmadan kimse bir şeye el sürmesin, kapışmayalım.
Ne oluyor burada ya? Ne bu kuyruk? Yok mu çocuklar?
Yok, gelmediler. Sıranın da sonuna geç bakalım hadi.
Aa, ne bu havalar aslanım? Babamızın dükkanına merasimle mi gireceğiz artık?
Yetişemiyoruz tek başımıza, ne yapalım?
Ben anlamam. Hadi beyler, içeri. Geç geç geç. Geç.
Bıktım be, bıktım be, ay Allah kahretsin.
Bunlardan esnaf olmaz. Bir günde vaktinde gelin be aslanım.
Kes hadi kes tıraşı da işine bak.
Bizde tıraş falan yok. Sabaha kadar okey oynuyorlar kahvede. Babaların da sesi çıkmıyor. Şam babası.
Anam. Ee, iyi günler babacığım.
Ne konuşuyorsun öyle ileri geri iblis? Yok mu yine çocuklar?
Yoklar Halil Bey işte. Görmüyor musun?
Bu kaçıncı ayol? İyice azıttılar artık. Tut iki adam, koy şu kalpazanları kapının önüne.
Dur şimdi sen de sultanım müşterinin önünde.
Gelirler babacığım gelirler. Ben de buradayım nasıl olsa. Sen gazeteleri ver. Biz Yusuf'la gerisini hallederiz.
Buyurun. Gazeteleriniz.
Süt dört tane miydi?
Günaydın.
Neredesiniz siz iblis? Gene nerede söndürdünüz feneri?
Ne bağırıyorsun baba? Alt tarafı beş dakika geç kaldım.
Hem suçlu hem güçlü be. Utanmıyorsunuz değil mi? Kahrından öldürecek misiniz bu adamı?
Karışma sen sultanım. Ben görürüm onların hesabını. Gelin bakayım dışarı iblis.
Dur babacığım sen yorma kendini. Ben hallederim.
Sizin adam olmaya niyetiniz yok mu iblis? Nerede geziyorsunuz sabahlara kadar ha?
Vurmasana baba ya, çocuk muyuz biz?
Sus! Cevap verme babana eşek. Ver şunu babacığım ver. Ver bana göstereyim günlerini.
Çekil sen, karışma işime. Esnaf adam gezer mi öyle? İt ayağından paça yemiş gibi. Böyle mi yetiştirdim ben sizi?
Yeter be baba. Bazen şurama geliyor ha. Şeytan diyor çek git.
Höt, ne dedin sen iblis?
Ne biçim konuşuyorsunuz siz? He? Kime çektiniz bilmem ki. Affedersin babacığım. Hı?
Bu akşam başlar mı abi?
Galip mi? Başlar herhalde penguen. Bakarız işte duruma göre.
Şşt kapıcı baksana.
Heh, söylemiş ki oraya baykuş. Ne var söyle.
Aldım benim biraları.
Alamadım kusura bakma.
Bir de söylüyor utanmadan. Ne demek alamadım?
Alamadım demek, alamadım demektir.
Ben gideyim istersen abi.
Hadi penguen, akşama görüşürüz.
Hadi eyvallah.
O konuyla artık Kızıl ilgileniyor. Bire istiyorsan git onu anlat derdini.
Ben kızıl mısıl tanımam. Benim adım Cemil.
Buyurun. İyi günler.
İyi günler. Bir taksi çevir şuradan. Günaydın canım abicim. Tak buyur emret. Nerede olabilirim canım abicim? Tabii ki haldeyim, görevimin başında.
Anam.
Saat dörtten beri buradayım canım abicim. Aslanlar gibi çalışıyoruz. Oraya değil kardeşim. O sandıklar buraya inecek. Baksana gene ne fırıldaklar çeviriyorsun sen. Söylemezsem katile. Konuşma. Gelirse buraya yolarım sakalını şimdi senin. Bırak şunu yapmayı. Sen de şu patlıcanları taşı hadi. İnanma. Patlıcan matlıcan hikaye. Uyutuyor seni. İşine bak hadi işine. Affedersin canım abicim. Burada kas kafalı bir hamal var da laftan anlamıyor. Ben seni sonra arasam canım abicim. Bir kamyonet daha mal geldi de şimdi. Tamam canım abicim hadi eyvallah.
Canına okurdum ben senin ama dua et ki acelem var. Senden mi korkacağım üçkağıtçı? Benim adım Cemil.
Taksi, taksi, taksi.
Taksi. Hop.
Buyurun.
Hadi eyvallah. Baksana. Niye almıyorsun biramı? Parasıyla değil mi?
Sen patlıcanları taşı, patlıcanları.
Daha derine sok şunları evladım. Püf deyince kökünden devrilecek hepsi.
Devrilmez hocam, merak etme. Toprağa da bastırıyorum güzelce.
Ayla, ebe gümecim topluyorlar kızım. Söyle bize de getirsinler bir pişirimlik.
Ne ebe gümecisi anneciğim. Çiçek çiçek dikiyorlar bakın.
Olmaz öyle olmaz. Ne yapıyorsun sen kapıcı? Hiçbir şey görmedin mi?
Hah, buna da karıştı baykuş. Ne yapmışız?
Sarıları kırmızıların arasına koyma. Ne öyle cimbom gibi.
Hoca istiyor hoca.
Fena mı oldu Cemil Bey? Gururumuz Galatasaray'ın renkleri.
O hasta Fenerli hocam bizden. Gıcık olur gıcık.
Ha.
Cim bom bom, cim bom bom.
Hadi evladım bırak şu adamı da işine bak sen.
Sizin kooperatifinde bahçesi var mı böyle hocam?
Ne bahçesi evladım? Daha çatıları konduramadı beceriksizler. Bahçeye nerede sıra gelecek? Sonbaharda taşınırız diyorduk ama ömrümüz yetmeyecek görmeye bu gidişle.
Allah uzun ömür versin hocam. Ben de bir arsa aldım biliyorsun hocam. Yapacağız iki göz bir yer kısmetse yakında.
Hadi bakalım inşallah. Zaten bu memlekette adam gibi bir iş istiyorsan kendin yapacaksın.
Kolay gelsin efendim, kolay gelsin. Gömün bakalım toprağa paralarımızı.
Anam buna da laf etti domuz.
Beğenmez evladım, ne bekliyordun? Ne anlar böyleleri çiçekten, güzellikten? Moloz gelmiş moloz giderler.
Moloz sana benzer Burak. Senden iyi anlarım, merak etme.
Hadi oradan andavallı.
İki günde solup gidecek hepsi. Böyle böyle yiyoruz işte kazığı. O çiçeklerin faturalarını bir bir göreceğim, haberin olsun.
Merak etme görürsün. Getirip sokarım gözüne.
Şu hale bakın efendim. Domates tarlasına çevirdiler canım bahçeyi.
Domates değil evladım, ebe gümeci topluyorlar, ebe gümeci.
Kolay gelsin.
Sağ olun hanımefendi, hoş geldiniz.
Buyurun iyi günler.
Elinize sağlık vallahi. Cennet gibi oluyor bahçemiz sayenizde.
Gayret ediyoruz efendim.
Ne kadar hoş çiçekler değil mi Sabri Bey? Rengarenk, insanın içi açılıyor.
Ya ne demezsiniz efendim. Hepsi bir başka güzel.
Güzel ya. Baharın geldiğini şimdi anladım.
Baksana kızım. Sen mi yasakladın bana birayı?
Evet ben yasakladım Cemil Bey. Bir itirazın mı var?
Var. Karışamazsın sen bana. Benim adım Cemil.
Benim adım da Kızıl. Öyle bir karışırım ki. Zaten konuşacaklarım var seninle. Gel bana, bekliyorum.
Kızıl beni çağırıyor Sevim.
Aman Muvaffak Bey, bahara aldanıp üşütmeyin sakın siz de.
Alakanıza teşekkür ederim hanımefendi. İki kazak üst üste giydim, üşütmem merak etmeyin.
Üşütmüştün üşüteceğin kadar zaten. Hah.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Hurdalar alırım eskici. Kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederim.
Çiçek mi dikiyorsunuz?
Yok, zemin kontrolü yapıyoruz. Depreme dayanıklı mı diye. Tövbe.
Sorduk aslanım. Ne öyle aksi aksi cevap veriyorsun?
Görmüyor musun ne yaptığımızı?
Hadi evladım, bırak çene yarıştırmayı, sen işine bak.
Olmaz bu mevsimde hocam. Geç kalmışsınız. Oo, tam artta dikecektiniz bunları.
Bugün de herkes uzman kesildi başımıza maşallah. Biz de ezbere iş yapmıyoruz herhalde, çiçekçiye sorduk.
Bilmem, benden söylemesi.
Söyledin yengeç. Hadi ikile bakalım hadi.
Şu arabaya biraz göz kulak oluver. Ben Sıtkı Bey'e kadar çıkacağım. İki dakika.
Vallahi ben sorumluluk alamam. Kusura bakma.
İki dakika dedik aslanım.
Git evladım git. Kim ne yapacak senin döküntü arabanı yahu?
Tövbe. Herkes de bize çatıyor bugün.
Alın bakayım beslenmelerinizi de. Dayıları gönderdi kızlarıma.
Babacığım, alo pilav, alo pilav.
Ha, hem de pilavcıların kralı. Al sen de beslenmeni.
Vermesene şu aptala baba. Aptal Banu, aptal Yeşim. Sensin aptal.
Şşt, uymayın şuna kızım. Sen de şımarma hemen.
Bırak şimdi kuşla oynamayı. Eşofman paralarını ver çocukların. Okula geç kalacaklar.
Onu da biz mi vereceğiz Gül?
Baba değil misin? Vereceksin tabii.
Bugün son gün baba. yirmi üç Nisan provası var.
Kaç paraymış o eşofmanlar?
Tanesi on milyon. yirmi milyon vereceksin ikisi için.
Para vermekten başka iş yaptığımız yok zaten. Yıktım bunu da şimdi bizim üstümüze Gül. Kazandığın paranın ucunu gördüğümüz yok. İstifle bakalım. Ne olacak? Babasının kızı.
Aman Cafer yeter. Bırak söylenmeyi de ver şu parayı hadi.
Al bakalım. Kardeşininkini de sen götür ver öğretmenine. Sakın düşürme ha.
Hadi evladım hadi. Sizin keyfinizi mi bekleyeceğiz burada?
İki dakika beklese ölür sanki. Çocukları okula yetiştiriyoruz Sabri Bey, görüyorsun.
Hadi hadi ver şunları, sallanma.
Buyurun.
Hadi Yeşim tut kardeşinin elini kenardan kenardan kızım.
Aman kızım sakın düşürme parayı. Kolay mı kazanılıyor bu zamanda bak.
Kendisi saat onda eve gidip rahat yatağına giriyor. Oh, biz koşturup duruyoruz.
Patron milletinde insaf yok aslanım.
Ne patronu ya? Hesapta ortağız.
İyi günler.
Vay Cafer abi. Biz de şimdi senin kulaklarını çınlatıyorduk.
İyi günler abi.
İyi insan lafın üstüne gelirmiş.
Bırak bırak. Ne konuşuyordunuz?
Hiç. Oradan buradan.
Adem seni çok seviyor abi.
He, sever. Yürü penguen.
İyi günler.
Sana da.
Ne bu surat aslanım? Hayırdır? Beni mi çekiştiriyordunuz?
Yok be abi. Çok yoruluyorum. Onu söylüyordum.
Sanki biz yorulmuyoruz.
Sen de yoruluyorsun abi tabii. Ha buyur. Dün geceki hasılat.
Ağlama artık penguen. İşin kolaylaşıyor. Bir çırak ayarladım.
Çırak mı abi?
He. Galip var ya, Davut Usta'nın yeğeni. Getir götürü o bakacak bundan sonra.
İyi düşünmüşsün abi. Biz de biraz rahat ederiz.
Tamam efendim. Üç tavuklu, bir sade. Ee, adres neydi? Şakayık Sokak. Üç daire yedi. On dakika sonra geliyor efendim. İyi akşamlar.
Senin adamın gelmeyecek galiba Cafer abi. Gene her şey bizim üzerimize yıkıldı.
Amcası izin vermedi herhalde. Buluruz başkasını penguen, sızlanma. Ucuz işçi mi yok memlekette? Bu akşamlık böyle idare edelim de.
Geç kalmadım ya.
Hah, geldi mi tertip? Aldı mı amcadan izin?
Aldım aldım.
Hadi hayırlı olsun.
Ne yapacağım siz onu söyleyin.
Hadi bakalım göreyim seni.
Tam zamanında geldi. Siparişler birikti. Al şunları al.
Hepsinin adresi üstünde. Sakın karıştırma.
Yok karıştırmam. Ben o kadar salak mıyım?
Aa, ne demek o tertip? İşte biraz yenisin de.
Çabuk öğrenirim Cafer abi.
Evelallah. Önce bankanın bitişi, tamam mı?
Ücreti konuşmadık.
Konuşuruz, konuşuruz. Sen şimdi fırla hadi, hadi. Canavar, canavar. Artık şikayet istemiyorum penguen. İşin iş. Yat kalk, bana dua et. Buyurun. Ee, usta müsaitse bir görüşebilir miyim?
Bakar mısın enişte, Cafer Efendi sana bir şey söyleyecekmiş.
Buyur gözüm, hayrola?
İyi günler. Ee, Galip anlattı mı bizim işi sana usta?
Galip mi? Yo, ne işiymiş bu gözüm?
Ee, alo pilav işi. Akşamları bir iki saat bizimle çalışsın diye konuşmuştuk da. Hani siparişleri falan götürecek.
Bizim hayırsız kabul etti mi bunu?
Yok usta, senden izin almadan kabul eder mi hiç? Amcama sor dedi. Ne dersin?
Dur bakalım, düşünmem lazım. Galip'le de bir konuşayım.
Konuş usta. Hem bize faydası olur, hem üç beş kuruş para kazanır. Fena mı? He. Ben ona göz kulak olurum, hiç merak etme.
Tamam gözüm, konuşacağım. Hadi iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler enişte.
İyi günler.
Buyursunlar.
Ona yengeç. Gene doldurmuşsun her bir şey ekmeğin arasına. Bitirdiniz babamı, bitirdiniz.
Helal et aslanım. Senin kayınbabansa bizim de eniştemiz. Oo, bize laf ediyorsun ama kendin götürüyorsun avantanı.
Götürecek Hüseyin abi. O onun hakkı.
Ha, sana mı kaldı hesap sormak?
Tamam canım, bir şey sormadık. Bizim hocadan ne haber?
Hangi hoca?
Ressamdan, ressamdan. Başladı mı bizim paşa resimlerine?
Ben ne bilirim aslanım. Git kendisine sor. Baban ne alemde Asım?
İyi, iyi eniştem iyi. iyi. Aslanlar gibi. Karı koca muhabbetlerine diyecek yok maşallah. <laughs>
Oh, Sabri Bey yok ya, yayıldınız ortada.
Buna da karıştı baykuş.
Ne olurmuş Sabri Bey olsa, insan değil miyiz biz? Şu kadarcık bir şey hakkımız yok mu?
Atmayın kabukları yerlere.
Atın kızım atın. Biz kirletip biz temizleriz. Ona ne oluyor?
Sarhoş babacığım, sarhoş sarhoş.
Yok yok, artık içmiyor. Ondan yedi kafayı iyice.
Dayanamıyorum artık, içeceğim. Sevim'e de söz verdim ama bittim ben, bittim. Öyle suyla muyla olmuyor.
Kezzap iç geber.
Halimi hiç beğenmiyorum. Bizim bir Hidayet abi vardı, benzetmek gibi olmasın. Küp gibi içerdi. İçkiyi kesti. Üç günde gümledi gitti aslan gibi adam. Ben de gidiyorum galiba.
Güle güle, güle güle. <laughs> Kelebek oldu benim kızlarım, kelebek. Rengarenk. Bak çiçek bahçesi gibi.
Aa hadi bak kelebeklere. yirmi üç Nisan kelebekleri. Bayramımız kutlu olsun. Okula mı?
Okula.
Ne tatlı. Günaydın Türkan teyzeciğim.
Günaydın Halis'cim. Hadi sen de gel bizimle, bırak köpeğini.
Gelemem Türkan teyzeciğim. Pikniğe gideceğiz de bugün.
Oh ne güzel. Hadi çocuklar, geç kalmayalım.
Buyurun.
Baksana kızım, Sevim'i hiç üzmüyorum artık.
Aferin, öyle ol işte.
Güle güle.
Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok çok çok
Çocuklar gibisi yok. İnsanın baktıkça içi açılıyor.
Öyle vallahi hocam. Hele benim kızlarım. Övmek gibi olmasın, birbirinden akıllı ikisi de maşallah.
Aptal Banu, aptal Yeşim. Sensin aptal. Aptal sana benzer. Anne baksana şuna ne diyor.
Cevap vermeyin siz de kızım. Aa, kuşla kavga mı edeceksiniz? Hadi çıkartın artık üstünüzdekileri kirletmeden canım.
Biraz daha oynayalım anne.
Kolay gelsin.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler. Kolay gelsin. Çok güzel oldu bahçe Muvaffak Bey.
Oluyor efendim ilgilenince. Ama herkese de beğendiremiyoruz.
Güzel güzel, elinize sağlık. Aa, kelebeklerimiz bile var baksanıza. Gelin bakayım güzel kelebekler.
Tamam. Ne zahmet ettin Şükrü Bey. Teşekkür etmek yok mu kızım?
Teşekkür ederim Şükrü Bey amca. Ben de teşekkür ederim Şükrü Bey amca.
Yürüyüşe mi beyefendi?
Alışverişe gidiyorum. Akşam abimler gelecek de yemeğe. Hadi kolay gelsin.
Size de beyefendi.
Buyurun.
Güle güle. Teşekkürler.
Var mı şu Şükrü Bey gibisi? Asil adam, asil.
Heh, şunu al omuzlarına baba.
Sağ ol kızım. Söyleseydin Nazife de gelip burada hazırlasaydı dersini.
Sınav kağıtlarına bakarken uyuyakaldı baba.
Vah vah. Bırak uyusun o zaman. Canı çıkıyor bütün hafta.
Aptal Yeşim, aptal Sus, ıslatırım ha.
Aa!
Bizim kızları o kelebek kanatlarıyla görecektin penguen.
Gördüm törende abi. Çok yakışmış. Bizimkiler de arı olmuş. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan.
Geç şunu penguen, müşteri arıyor. Buyurun. Alo Cafer Pilav Hattı. Derhal efendim. Adres neydi? Hı hı. Hemen geliyor efendim. İyi akşamlar. Hı. Nerede kaldın tertip?
Amcamlarla pikniğe gittik. Yorulmuşum biraz.
Olmaz ama böyle. Akşam yedide burada olman lazım.
Ha, yedi dedi mi tak. Gelip tekmil vereceksin.
Uykusuz kalıyoruz ama Cafer abi. Bu paraya yapılmaz bu iş.
İşine gelirse aslanım.
Hadi sallanma. Müşteri pilav bekliyor.
Adresler üstünde. Fırla hadi fırla.
Hadi.
Buyurun sıcak. Oo, babaların kralı. Tahtına da kurulmuş. İmparator. Vallahi imparator.
Bitti mi tören iblis?
Bitti babacığım.
Nerede Asımlar?
Dayımlar gitti, işleri varmış.
Ne işiymiş bu bayram günü?
Bırak baba, bir pazarları var çocukların.
Hadi kızım öpün dedenizin elini.
El öpenleriniz çok olsun. <laughs> Ee, alın bakalım.
Oo, hem de beş milyon. Verin bende dursun. Sizin cebiniz yok.
Ver kızım ver. Yazlık pabuç alırım ben onlarla size.
Aferin iblis. Otur kızım, ayakta durma.
Sağ ol Yusuf abi.
Ne haber bakkal efendi?
İyilik. Gel de kendine bir iskemle al.
<clears throat> Boş ver iskemleyi. Sen çocukların bayramlık gofretlerini getir.
Nedir bu kıyafetler? Ne olmuş bunlar böyle?
Kelebek Sultan Hanım, kelebek.
Aa, bu nasıl kelebek ayol?
Beğenemedin mi?
Nesini beğeneceğim? Palyaçoya dönmüşler.
O nasıl söz sultanım? Üzme çocukları.
Palyaço sana benzer. Sen ne anlarsın be?
Şşt, rahat dur Gül. Hadi kızım, kelebek dansınızı gösterin dedenize.
Hadi kızım çekinmeyin. Dedeniz yabancı mı? Hadi.
Hadi hadi.
Nay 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 na na nay. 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 Nay nay nay. <laughs>
Ay dans mıydı bu yani şimdi?
Hmm.
Ona da kusur buldu fesat karı.
Anam, dur Gül şurada ağız tadıyla.
Ne dedin sen be? He?
Kalk kendin oyna beğenmediysen. İyi bilirsin bu işleri.
Ne diyorsun sen be? Çengin var senin karşında.
Öyle bir şey demedi sultanım.
Dedim, çengisin işte. Anlata anlata bitiremiyorlar marifetlerini.
Şimdi senin ağzını cart diye... Aa! Haşladın beni bodur fare. Aa, yandım Halil Bey.
Nay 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 nay.
Ne diyorsun usta?
Motor bitmiş gözüm.
Sen yapamaz mısın?
Yapamam. Çağırın servisinden biri gelsin.
Bir de ben bakayım. Ben yaparım. Benim adım Cemil.
Asansör şakaya gelmez gözüm. Bu işin sorumluluğu var. Firmadan adam çağırın size en iyisi.
Tamam usta. Söylerim Muvaffak Hoca'ya.
Ha, asansöre bozuk levhası asmayı da unutma.
Oo, burası tam biraz ulası. Daha önce nasıl fark etmemişim ya?
Baksana gözüm. Bizim hayırsız Selim pilav işinde mi çalışıyor geceleri?
Çalışmıyor artık usta. Birkaç gün çalıştı. Denedik. Olmadı. Beceremiyor.
Bak yalancı hayırsıza.
Tembel usta. Kafası da pek çalışmıyor. Vallahi sen cennetlik adamsın. Senden başkası bir dakika çekmez. Nasıl dayanıyorsun?
Ne yapacaksın gözüm? O da bizim bir evladımız.
Bitiremedin mi şunları Cafer? Acele et biraz.
Ediyoruz işte Gül. On tane elimiz yok ya.
Eve gelsene Cemil. Daha ne kadar sulayacaksın bahçeyi?
Oyalıyorum kendimi Sevim. Unutmaya çalışıyorum.
Neyi unutmaya çalışıyorsun?
Şeyi şeyi. Ver istersen Cemil abi.
Yok yok iyi böyle. Ah şu hortumdan su yerine şarıl şarıl bira akacaktı ki.
Oho, nerede o biranın bolluğu? Buyurun, iyi günler.
İyi günler. Bahçeyi mi suluyorsun Cemil Bey?
Suluyorum, ne yapayım? İçki de yok. Benim adım Cemil.
Aferin, işte böyle.
Hoş geldiniz Türkan abla.
Aa, hoş bulduk Gül. Hasta var mı?
Daha kimse yok Türkan abla.
Aman iyi, hava da güzel, durayım şurada biraz.
Nerede kaldınız efendim? Ne zaman pişecek bu yemekler? Mahcup olacağız misafirlerimize.
Geldim işte efendim. Uçacak halim yok ya ancak.
Misafiriniz mi var Ayla Hanım?
Var efendim. Kiracılarımız gelecek. Büyük şair Cenap Beyler. Verin hadi. Şarap aldınız mı?
Aldım efendim, iki şişe.
Şarap da mı içeceksiniz?
Karışma Cemil, sana ne?
İki şişe şarap kime yeter efendim?
Yetmez onlara, yetmez.
Karışma dedim Cemil.
Yeter efendim, hepimize yeter. Birer bardak içeceğiz işte yemeğin yanında. Ne olacak daha?
Buyurun.
Şarap da içecekler utanmadan.
Cafer baksana şuna ne yapıyor?
Anam.
Baksana şu hortum tuttuğun yere.
Biraz dikkatli ol Cemil Bey, halıları ıslattın.
Hiç farkında değilim.
Değilsin tabii. Aklın şaraplarda kaldı değil mi?
Hiç bile değil Sevim. Şaraptan falan bana ne? Söylesene Kızıl'a. Geçen haftadan beri bir damla içki içmedim.
Doğru mu söylüyor Sevim Hanım?
İçmedi ama sapıtmaya başladı yine. Kolonya falan kokluyor şimdi de.
Gördün mü sözümü tuttum. İçmem dedim mi içmem. Benim adım Cemil. İrademe hakimim. Artık iki birayı hak ettim değil mi?